Tek Blok Skyblock'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İlk bölümü izlemeyenler mutlaka izlesinler. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tek Blok Skyblock'ta ee, birazcık gelişim yaptım arkadaşlar. Burayı bayağı bir kazdım ve sonunda demir çağına ulaşabildim. Ee, şu anda demir neden çıkmıyor? Evet, demir çıktı görmüş olduğumuz üzere. Demir çağından sonra da böyle bir e, kil falan da vermeye başladı. Diorit, kil, andezit, bir de tüp vermişti yanlış hatırlamıyorsam. Yok, daha tüpü vermemiş arkadaşlar. O şekilde e, video dışında yaptım bunları çünkü video içerisinde bunu kazmak bayağı bir vakit kaybı olacağı için e, video dışında dedim önceden halledeyim. Çünkü bugün çok güzel planlarım var. Bayağı güzel şeyler yapacağız sizlerle birlikte. Yeni köylüler geldi fakat bunlar pek istediğimiz şeyleri vermiyorlar. dört tane elmaya altmış dört tane toprak, on altı tane kırık taşa dört tane ham demir veriyor. Bu da işte yani çok da iyi şeyler vermiyor. Ham altın belki bizim için iyi olabilir. Bunu ben şu anda gördüm. Onun dışında e, bakalım yine bir yok. Yani kayda değer çok bir şey yok. E, yedi tane elmasa bir tane tavuk yumurtası veriyormuş. Elmas çağına maalesef daha geçemedik. E, ama şu altını almak istiyorum arkadaşlar. Ham altın işimize yarayacaktır. E, bunu pişireceğiz herhalde değil mi? Pişirince şey olacak. E, burada da biraz demirimiz var. Ne ile pişiriyoruz? Meşe odunuyla. Aynen. Neredesin sen? Biraz daha ham altın alalım. Altın her türlü işimize yarar diye düşünüyorum. E, bayağı bir verdik. E, yedi tane kalmış sadece. Toprak da lazım olacak çünkü birazdan. Toprağımızı biz bitirdik. Olamaz. Çok az toprak var elimizde. Ee, toprak hangisi veriyordu? Toprak toprak. Ee, dört tane elmaya sadece altmış dört tanecik toprak veriyormuş arkadaşlar. Ee, şu toprağın o kadar <laughs> çabuk biteceğini düşünmedim. Altını görünce hızlıca almak istedim altını. Ya şu köylülere de bir yer yapmak istiyorum arkadaşlar. Durmadan şunun üstüne çıkıp benim işimi bayağı bir zorlaştırıyorlar. Ee, bunlara hatta biz şu anda bir yer yapabiliriz. Ama hani bir zaman sonra ölüyorlar. Öyle de bir sıkıntı olabiliyor. Birazcık toprak kasmak istiyorum. Çünkü yapacağımız şeyle, yani toprak az, birazdan yapacağımız şeyle alakalı. Az bir şey toprağımız olsun yeter. Şu anda on altı tane var. Bir yirmi tane falan yapalım herhalde yeter ya, yirmi tane toprak. Bilmiyorum ama yeter diye düşünüyorum.
Son bir toprak daha. Bak şu köylüler çok sıkıntı yaratıyorlar. Evet, yirmi tane toprağımız oldu arkadaşlar. Şimdi altınımız pişmiş. dört tane altınımız olmuş. Bir dört tane de şurada var. Bunlar da pişsin. Ee, elimizdekileri bırakalım. Yoksa aşağı düşersek gerçekten bizim için büyük sıkıntı olacak. Ee, altı tane taş, diorit. Bunlar aslında gitse de pek sıkıntı olmaz herhalde. Ama şu altmış dörtlü şeyi koyalım. Ee, kömürü koyalım. Al, e, altın demişim pardon. Şeyleri, demirleri koyduk. Fidanları koyalım. Şimdi arkadaşlar yapacağımız olay şu. Ee, nereye yapalım? Şu kısma yapabiliriz. Şuradan biraz uzaklaşıp şu kısma yapabiliriz diye düşünüyorum. Ee, hatta şuradan gidelim. Kendimize şöyle bir yer yapalım. İki blok şeklinde gidilebilecek şekilde. Aşağıya da düşmeyelim. Bizim için büyük sıkıntı olabilir çünkü. Ee, yirmi tane toprak bloğunu şöyle beşe beş şeklinde mi yapsak bilemedim ama Frontland gelişimi yapıldı diyor. Ee, buraya arkadaşlar ormanlık alan yapacağız. Yani tam ormanlık olmayacak tabii ki ama buraya ağaçları dizeceğiz. İki tanecik fidanımız kaldı. Ya toprakları çok çabuk bitirdim ya. Keşke e, biraz ayırsaydım. Altını görünce bir anda dedim harca bütün toprakları, ama toprakta gerçekten işe yarayan bir şey. Birazcık o yüzden toprak kasmamız bizim için çok iyi olacak. Bir de yeni bir köylü gelse iyi olacak arkadaşlar. Bunlar çünkü çok istenilen <laughs> şeyler vermiyor. Yani şu anda ihtiyacımız olan şeyler ee, ne verebilirler? Su verebilirler. Su gerçekten güzel olur. Çünkü su sayesinde tarımcılığa da geçebiliriz. Şu anda ormancılık yapıyoruz arkadaşlar. Elimizde bayağı bir fidan var. O fidanların hepsini dikeceğiz. Tabii ki onun için başta bir toprağa ihtiyacımız var. Başlarda toprak geliyor diye hep diyorduk. Başka bir şey gelsin, başka bir şey gelsin. Bu sefer de toprak lazım maalesef. Bak şu köylüler içime içime giriyorlar. Bana kafayı yedirtiyorlar. Ee, fidanımız bayağı bir var bu arada. Toprak burada hiç yok mu ya? Allah Allah, bütün toprakları bitirmişim şaka gibi. Neyse, elimizde birazcık daha toprak oluştu. on yedi tane idare eder. Şöyle burası bizim ağaç adamız olacak.
on bir tane toprağımız var. Yani şimdilik yeter gibi. Hatta şöyle bir blok daha yetsin. üç tane tamamdır. Bir tane de toprak elimizde kaldı. Şimdi bütün fidanları, meşeleri alıp geleceğim. Buraya ne yapacağız? Ee, orman yapacağız. Şöyle sizi koyalım. dört e, akasya fidanı da var. Farklılık katar. Onun dışında e, başka fidan var mı? Şunları tarımcılıkta kullanacağız. Torçlarımız var. E, kil topu var da bu bunun ne işe yaradığı hakkında pek bir fikrim yok maalesef. Yani çok bir işe yarıyor mu onu da bilmiyorum. E, şöyle iç kısımlara, yani yaprakları dışarıya düşme ihtimali var. Nasıl yapsak o yüzden. Neyse şimdilik şöyle dikelim arkadaşlar. Sonrasında onun çaresine bakacağız artık. Yani şöyle bir blok farklı farklı dikiyoruz. Ee, şuraya dikelim. Şuraya dikelim. Bayağı bu arada şundan varmış. Ladin ağaç bilmem nesinden. Ee, pek simetrik <laughs> olduğu söylenemez. Ama olsun, dikmiş olalım şimdilik. Şöyle. Ee, hiç simetrik olmadı bu arada. Yani şu akasya fidanlarına ayrı bir yer yapalım. Onları ayrı bir yere dikelim bence. Ee, bunları şimdiden bitirelim. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Son bir tane kaldı. Şurasının da açık kalmasını istiyorum ama seni nereye koyacağız? Neyse seni de şöyle koyalım gitsin ya. Evet. E, bize birkaç tanecik daha toprak lazım. Şu akasya fidanlarını da dikmek istiyorum. Azıcık daha toprak işimizi görecektir elbet. <clears throat> E, bu arada bayağı bir demirimiz oldu. <laughs> Bayağı bir kömürümüz oldu. Bunlarla e, ne yapacağım hakkında pek bir fikrim yok. E, demirlerle kendimize iron set yapabiliriz. Demir set oluruz. Güzel olur bizim için. Kömürü aslında biz pişirmek için kullanabilirdik. Ben niye az önce şey kullandım? E, odun kullandım. Bundan sonra kömürle pişirelim. Neye bastım ben? <laughs> Bir şeye bastım. Ha, F bire bastım sanırım. Abi sadece toprak istiyoruz. Bu kadar zor olmamalı. Toprak. Toprak veya başka bir köylü. Havada kararmak üzere. Ver bize bir toprak. Hiç toprak vermiyor ya. Kafayı yiyeceğim. Kanka toprak ver. Toprak. Toprak hariç her şey verdi şu anda ya. Allah Allah. Toprak artık vermeyecek mi yoksa? Toprak gerçekten işimize yarayan bir şey ve vermezse üzülürüm. Bayağıdır, heh, sonunda bir tanecik toprak verdi. Şaka gibi.
Bizim elma bulup şu köylüden toprak satın almamız lazım. Çünkü artık toprak çıkmayacak sanırım. Ee, şöyle bir şey yapalım. Şu altını alalım. Buraya artık kömür koyalım. Seni şöyle koyalım. Tamam. Ee, seni koyalım. Seni koyalım. Ne yapacaktık? Ee, şöyle otuz yedili kömür bloğunu şuraya yerleştirebiliriz arkadaşlar. Ee, çamurumuz var. Bir de yün, yün çok işimize yarayacak. Şu gece olmasından kurtulmak <laughs> istiyorum artık. Yani gece olmasın. Ah, köylüler nereye gitmiş? Kankiler ne yapıyorsunuz burada? Ee, bakalım. Kum veriyor. Kum bir işimize yarar mı ki ya? Yani şeker kamışı üretimi için belki bir işimize yarar ama. Yani kemik veriyor. Pardon, kemik verip kırık taş alabiliyoruz. Öyle bir şey yapabiliyoruz. Ee, şimdi akasya fidanlarını dikecektik. Onlar için de nereye diksek? Şöyle dikelim. Yani biraz daha burayı genişletip dikebiliriz. Umarım yeter. üç tanecik kalmış sadece. iki, üç. Çok güzel. Yani şuraya bir tane daha slot yapabilirsek dört tane akasya fidanını dikebileceğiz. Yani çok azıcık daha bir toprağa ihtiyacımız var arkadaşlar. E, bu arada o tarafta zombi doğma ihtimali var. Çünkü o tarafı hiç aydınlatmadık. E, o yüzden oraya da bir torç atsak güzel olabilir. Şu toprakları keşke vermeseydim ya. Bize çok zaman kaybettirdi bu topraklar. Yani altını görünce direkt bütün toprağı verdim. Ben daha elimizde toprak var diye zannediyordum da bu kadar az olduğunu düşünmemiştim topraklarımızın. Evet, yeni bir şey geldi. Ne geldi? Ne geldi abi? Okumadım ama. Heh, tamam, yeni köylü gelmiş. Ne diyorsun? yirmi iki tane toprağı meşe fidanı. Eyvallah kanka. Ee, pancar tohumu olabilir. Elimizde bol bol şey var zaten. Ee, kırık taş var. Pancarları bol bol üretelim. Sıkıntı olmaz. Ee, onun dışında tüf veriyormuş. dört tane şeye ip veriyormuş. İp işimize yarayabilir. Parlayan meyveler. Bu da işimize yarayabilir. Elimizde çünkü bol bol demir var. Demirleri kullanırız. O hiç sıkıntı değil. Ee, on dört tane altın külçesine bir tane aksolot kovası. Yani bu su kovası oluyor sanırsam. Yani şunları bir almak istiyorum. Elimizde zaten bol bol demir var arkadaşlar. Demir bakımından bir sıkıntımız yok. Hatta şurada altmış dörtlü de varmış. Pişirelim biz bunların hepsini. altmış dörtlü demir bloğu. Neredesin kanka? Nereye gittin?
Bir tanesi orada da, ha ikisi de oradaymış. Bunlar sanırım ormancılığa bayağı heves <laughs> ediyorlar. Ee, senden alalım kanka. yirmi dört tane aldık, bitti. Şundan da alacaktım. Neyse, demirimiz olduğunda onu da alırız. Ee, elimizde iki tanecik sadece toprak var. Birazcık daha toprak yapsak çok güzel olacak. İyi, en azından bu köylü işimize yarayabilecek şeyleri veriyor arkadaşlar. Yani güzel. Heh, iki tane daha toprak verdi. Tamam, sanırım yeter. Şu akasya fidanlarını artık dikelim. Şu an en son isteyeceğim şey şurada bir zombinin doğması olur sanırım. Gerçi baltayla öldürebiliriz galiba. Bilemiyorum. Ee, şunu da diktik mi? Tamam. Akasya fidanları için artık yerimiz var. Akasya fidanını aldık. Şöyle bir, iki, üç, dördüncüyü nereye dikeceğiz? Ee, iki tanelik bir blok yapıp şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. bir, iki, <laughs> şunu da şuraya koyduk mu? Tamamdır. Bunlar büyüdüğünde etrafını artık yaparız bir şeyler. Bir köylü var burada. Demirimiz oluyor sekiz. sekiz tane demirimiz olmuş. Sen değil kanka. Sen. Şimdi kanka bana oradan şundan ver bakayım. yedi tane aldık. Ee, bunlarla şimdi yapabileceğimiz pek bir şey yok. O yüzden chest'imizde dursun bunlar arkadaşlar. Şu altınımızı da koyalım. Ee, bu granit granit altmış dörtlü olunca koyarız bunları da. Şunlar altmış dörtlü olmuş. altmış dörtlü blokları koyalım. Sen de altmış dörtlü olmuşsun kanka. Seni de koyalım. Chest'imiz dolmak üzere bu arada. Ee, on üç tane demiri de koyduk. Tamamdır. Tarımcılığımız tamam arkadaşlar. Ee, oraya biz bir tanecik de aydınlatma yapsak hiç fena olmaz. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle küçük bir stand ile e, aydınlatmamızı yapalım. Zombicikler gelmesin. E, zombilere özel zaten şeyimizi yapacağız. Farm alanımızı yapacağız. Şöyle bir aydınlatma. Çok güzel oldu ya. Gerçekten mükemmel oldu. Tam burası şeyimiz. Ee, ağaç farmımız. Yani bir tane de zombi farmı yapacağım. Ee, zombi farmını birazcık uzağa yapsak bence güzel olabilir. Çünkü böyle zombilerin sesleri gerçekten <laughs> canımı sıkan sesleri var. Ee, onları da şuradan şöyle gidip yapabiliriz. Bence mantıklı. Zombi farmı da şuradan biraz uzağa yapılabilir. Neyse ki bunun için şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Ee, ne denir ona?
Ee, toprağa ihtiyacımız yok. Onun için yani taş bile yeter. Taş bol bol var zaten elimizde. Ama taşları kullanmaktansa odunları kullanmak sanırım bizim için daha iyi olacak. Çünkü taşlarla bir şeyleri takaslayabiliriz. Gerçi elimizde bayağı taş varmış ya. Neyse, zombi yerini taştan yapacağım arkadaşlar. kırk üçlü bir taş bloğu bence bize yeter de artar bile. Ee, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Yani ne kadar büyük yapsak o kadar iyi aslında ama şunu koymasaydık iyiydi. Bir tane taşımız gitti. Neyse, sıkıntı yok. Ya Allah'ım, kafayı yiyeceğim. Ee, çünkü zombinin şeyi güzel oluyor arkadaşlar. Çürük et vermesi güzel oluyor. Bir şeyleri takaslayabiliyoruz çürük et sayesinde. kırk üç tane taş bloğu yetecek mi? Ya avel gibi gidip <laughs> şöyle yerlere koyuyorum ya taşları. Sıkıntı oluyor gerçekten. Birazcık daha hızlı yaparsam iyi olacak. Aşağı düşmekten de bir yandan korkuyorum. on altı tane taş bloğumuz var. Ya abi nasıl beceriyorum acaba ya? Aslında aydınlatma koysa mıydık ilk başta? <laughs> Ama aydınlatma da zombileri kaçırır. Aydınlatma o yüzden şimdilik koymayalım. Şöyle, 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 şöyle. Elimizde beş tane şey kaldı. Nihayet gündüz oluyor. Oo, ağacımızın biri büyümüş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım bütün ağaçlarımız hemen büyür. Daha güneş de görmediler bu arada. Ne ara büyüdüler? Evet, çok güzel. Oo, biz bayağı ileri gitmişiz. Ben o kadar <laughs> gittiğimizi düşünmemiştim. Ee, sıkıntı yok. Aşağı düşmeyeyim. Ödüm koptu bir an aşağı düşeceğim diye. Ee, zombi farm bölgemizi biraz büyük yapalım. Bol bol zombi doğusun istiyorum. Çünkü zombi etleri işimize yarayacak arkadaşlar. Yani bunun için bayağı bir taş harcamış oluyoruz elbet ama. Yani şu bloktan sonra bir blok daha yapsak sanırım yeterli olacaktır ya. Çok daha abartmaya da gerek yok. Yani hem zombiden hem de şeyden, e, iskeletorlardan düşen itemler bize güzel gelecek. Yani idare eder bence. Şimdilik yeter. E, tamam, bu durabilir. Bunluk sıkıntı yok. Zombi farm bölgemizi şimdi şu anda yapıyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Devam ki.
Şurayı yaptık. Taş, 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 taş. Taş lazım kanka bana. Taşımız da bayağı bir azalıyor bu arada. Umarım çok fazla taş gerektiren <laughs> işler olmaz. <clears throat> Ee, şöyle yapalım. Yani şu anda gayet güzel bir şekilde gelişiyoruz arkadaşlar. Şurayı halledeceğim. Bir saniye. Önce bir şurayı halledelim. Arkaya düşmekten bir tık korkuyorum. <laughs> Tamam, gelmişiz oraya kadar. Ama taşı bol bol verir diye düşünüyorum ya. İnşallah verir. Sıkıntı olmaz bizim için. Şöyle yapalım. Zombi farm bölgemiz hazır sayılır. Ee, çatısını en azından şeyden yapabiliriz. Çünkü taş bayağı kullandık. Daha fazla taş kullanmak istemiyorum. Oo, bayağı taşımız azalmış arkadaşlar bu arada. Ee, meşe tahtasından bence yapabiliriz. Meşe tahtası idare eder. Burası kapkaranlık olacak. Hem dekoratif olur arkadaşlar. Sadece şey kullanmamış oluruz. Kanka sen niye giriyorsun? Sen niye giriyorsun? Burası zombiler için. Sen girme. Çık git buradan ya. Allah Allah. Her yere giriyor arkadaşlar bunlar. <laughs> Senin çıktın değil mi? Tamam. Güzel çıkmış. Heh, tamamdır. Burası kapandı. Karanlık oldu. Burayı tamamen bir tane blokla kapatamadık ya. <laughs> Gerçekten inanılmaz. Aslında bayağı şeyimiz var ya. Odunumuz var. Biz oranın hepsini keşke odunla yapsaydık. Ee, biraz senden alalım. Bayağı aldık. Yeterli. Evet. Ha, bir tane değilmiş bu arada. İki taneymiş. Bir tane de çünkü buraya lazım. Burası şimdi kapkaranlık oldu arkadaşlar. Kanka buraya girme. Burası senlik bir şey değil. Zombiler seni haşet ederler. Evet. Kaç tane ağacımız büyümüş? Bir, iki tane ağacımız büyümüş şimdilik. Bakalım kırk iki tane demirimiz oldu. Yani şu işimize çok yarar mı ki ya? Hani demirle de ne yapacağız? Çok fazla bir bilgim yok ama. Yani şey yapabiliriz. İşte iron set yaparız kendimize. Şunlardan alalım. Bu yenilebilen bir şey mi? Ne yapıyoruz? Aa, yeniliyormuş. Ha, şu, şurayı yükseltiyor. Tamam, güzelmiş. Sevdim.
Yenur. Omega beş, <laughs> Omega üç. <laughs> Tamam, altmış tane ipimiz var. yirmi üç tane parlayan bilmem neyimiz var. Güzel arkadaşlar, bu videoda yani iyi şeyler yaptık bence. Tek bloktan e, şuraya bir farm ağaçlık bölgemizi yaptık. Şuraya da bir zombi farmımızı yaptık. Şimdi gelmiş midir zombi bilmiyorum ama yok, daha gelmez arkadaşlar. Yani biraz daha süre geçmesi lazım zombilerin gelmesi için. Yani bir yerden bir yün bulabilsek bizim için güzel olacak. En azından şu gecelerin hızlı geçmesi lazım arkadaşlar. Yani o şekilde tek blokta bu videoda bunları yaptık. Gelecek videolarımızda daha iyi şeyler yapacağız. Ee, şu an daha karar vermedim ama daha güzel şeyler yapıp kendimizi daha çok geliştireceğiz. Ee, o vakte kadar ben yine biraz şurayı kazarım. Belki yeni köylüler gelir. Şu anda su ihtiyacımız var. Su bulabilirsek e, şey de yapacağım. E, tarım bölgesi de yapacağım. Elimizde bir sürü tohum var zaten. Yani su şu anki ilk önceliğimiz sanırım. Sonraki videoda e, bunları yapacağız arkadaşlar. E, videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.